Devam et sen.
Ya şimdi bana sorular geliyor.
Sor.
Sorayım.
Sor.
Şöyle, Serkan Taranoğlu. Benim kardeşiniz.
Kardeşim.
Serkan Taranoğlu benim 30-35 yıllık arkadaşım. Severim. Hala severim. Hiç sıkıntı yok. Serkan'ı severim ben. Kim neresi desin. Çıktı Sedat Peker bununla ilgili bazı açıklamalar da yaptı. Kamuoyunda çok yer buldu. Serkan hiç konuşmadı ve bu konu tamam bir taraf şimdi bir iddia makamı olur kendine göre. Yani yargı olarak demeyelim. Birisi bir şey iddia ediyor ama bir de söz savunmanı derler ya, bu yargıda da vardır yani. Masumiyet karinesi vardır. Bu hiç konuşulmadı. Bana da soruyor buradan vatandaşlar. Ben de size sorayım.
Görevinden de istifa etti.
Ne diyorsunuz efendim bu konuda?
Şimdi teşekkür ederim. Bunu kamuoyunda böyle konuşulduğunu biliyorum. Kamuoyunu herhangi bir şeyinde suçlayacak değilim. Ama ben kardeşim biliyorum, bir de soyadım biliyorum. Bizim rahmetli babamız bir gazeteye beyanat verdiğinde dedi ki bizim soyadımız Helaloğlu'dur dedi. Biz dedi bunu dedi Taranoğlu yaptık dedi. Dolayısıyla
Allah rahmet eylesin. Tanışın, Zühtü amcayı tanırım ben de.
biz hayatımız boyunca buna layık olmaya çalıştık.
Haberini de yaptık onu.
Ben de öyle, kardeşim de öyle. Ama siyasette makamlara geldiğiniz zaman iki tane şey söylerler. Para, affedersiniz, kadın. Başka bir şey söylenmezler. Benim kardeşime böyle bir yakıştırma yapıldı. Suçlama değil. Yakıştırma yapıldı. Yapan Sedat Peker. O zaman ben kardeşime dedim ki hiç konuşmayacaksın. Kapat. Beni gazeteciler aradı. Ben de onlara dedim ki devlet konuşana kadar ben konuşmayacağım dedim. Devlet demek şu demektir. Devlet polistir. Devlet jandarmadır. Devlet MİT'tir. Devlet istihbarattır. Devlet yargıdır. Bunlar bir araya geldiği zaman bir ürün ortaya koyarlar. Anayasaya göre devlet kişinin onurunu ve şahsiyetini korumakla mükelleftir. Bunun için de organlar kurar. Ne yapar? Emniyeti kurar, istihbarat yapar, dinleme yapar, MİT dinler, efendime söyleyeyim yargı vardır. Bunların sonunda ben suçluysam benim cezamı verir, ben suçlu değilsem itibarımı verir. Ben onun için dedim ki devlet konuşuncaya kadar ben konuşmayacağım dedim. Bu olay da herhalde Eylül ayında filan oldu.
Evet.
Ben bildiklerimi burada söyleyemem. Bildiklerimin hepsini devletin ilgili makamlarına söyledim. Olayın nasıl gelişip nasıl Birleşik Arap Emirlikleri'ne transfer olduğunu, geçerken Irak üzerinden hangi kanallara geçtiğini hepsini söyledim. Çünkü biz aile olarak bu devlete sadakati olan ve bu devleti her zaman hizmet etmiş bir aileyiz. Dedelerimiz de dahil. Bizim de kendimize göre devletin içinde bizi bilenler vardır. Sonunda bu hak tespit edildi. Ben eğer kardeşimin böyle bir rüşvet yediğini, para aldığını bilsem, inansam ben onun mezarını açarım, oraya gömerim, üzerine toprağı koyarım. Devlete bırakmam. Ama benim kardeşimin bunu hak edecek hiçbir şey yok. Ben şimdi devletten ve devleti yönetenlerden bizim ailemizin ve soyadımızın itibarının iadesi istiyorum. Çünkü savcı gerekli soruşturmaları yaptı. Ne olduğunu ne bittiğini biliyorum. Orada ne söylendiğini biliyorum. Bu bana düşmez, yakışmaz, doğru da değil. Kardeşim iadeyi hak ediyor. İade hakkı. Ben burada medyaya iki tane laf söyleyeceğim. Program yapıyor adam televizyonda. Diyor ki rüşvet organizasyonu, bakan danışmanları, bilmem ne bilmem ne. Orada da bir hanımefendi var. Hanımefendi diyor ki programda, ben kimseye para vermedim. Kimse benden para almadı. Ama televizyonu yapan ideolojik bir kanal diyor ki burada rüşvet var diyor. Ya rüşvetin olması için birisi alacak, öbürü de verecek. Vermesi gereken vermedim diyor. Vermesi gereken hanımefendi Serkan'ın adını alarak benden böyle bir talepte bulunmadı diyor. İşini göreceğim de. Zaten aynı kasetlere bakarsanız ben vermiş olsaydım işim çözülürdü diyor. Yani kadın diyor ki Türkiye'de iş yürütmek için rüşvet vereceksin diyor. Benim işim çözülmedi diyor. Çözülmediğine göre ben vermedim diyor. Bunlar hepsi aleni ortada. Benim kardeşim kendisini oraya getiren devletin makamına saygısından dolayı ve Cumhurbaşkanımız istemedi istifasını bakın. Hayır.
Ha, öyle de haberler çıktı Sayın Bakanım.
Hayır, hayır efendim, bunların hepsi şey. Ben biliyorum bizim şehrimizde buna sevinenler de vardır, üzülenler de vardır. Ben o tarafında değilim. Benim kardeşim Cumhurbaşkanımıza saygısından ve ona leke gelmesin diye memuriyetten istifade etti, görevden değil. Onurlu davrandı. Ben şimdi onun abisi olarak ve aynı soyadından bir insan olarak devlete bu sorunuz vasıtasıyla diyorum ki Anayasadaki kişinin haysiyetini ve şerefini korur maddesindeki benim kardeşimi ve soyadının hakkımızı teslim edin. Değilse bana söyleyin, ben size kalmadan gömerim zaten. Açarım mezarını görerim. Bu kadar basit. Çünkü halka mal olmuş insanların yapacağı iş ya gömeceksiniz ya da gereğini yapacaksınız. Dolayısıyla ben hiç başım eğilmedi, hiç de utanmadım, hiç de sıkılmadım. Ha, kardeşimin başına böyle bir iş geldi diye sevinenler olmuştur. Sevinsinler, çok önemli değil. Ama yargıda dosya var. Bence açıklaması lazım. Bu tarafı da işin, siyasetin bu tarafında olanlar da iktidara gelirse onlara da ilk diyeceğim iş, eğer kardeşimi bugünkü iktidar yerine getirmezse, bir iktidar değişirse bu sefer diyeceğim ki benim kardeşimi suçladınız, şimdi kardeşim ispat edin. Öyle ya.
Evet.
Şimdi hakkını iade etsin derken yani göreve iade edilsin memuru o anlamında diyorsunuz.
Öyle ya. Tabii göreve iade edecek olur mu ya? Benim kardeşim şey mi yapmış yani, rüşvet mi yemiş? Yanlış bir iş mi yapmış? Yok. İyi o zaman. Benim kardeşim kendisi istifa etmiş. Memuriyetten istifa etmiş. Yani onu oraya getiren insanlara saygı duydukları için kendini geriye çekmiş. Ha onlar da böyle bir şey varsa zaten görevden almaları gerekir. Almıyorsa ve bunu yargıda ispat etmemişse, böyle bir rüşvet de yoksa o zaman devleti yönetenlere görev, düşen görev de haklının hakkını yerine getirmektir.
Ya bir de masumiyet karinesi var. Yani sen şimdi benim şöyle ya, Türkiye Cumhuriyeti hukuk devlettir ve hukuk devletinde şöyle bir şey var. Ben masum olduğumu kanıtlamak zorunda değilim. Yasa böyle diyor. Sen benim suçlu olduğumu kanıtlayacaksın. Belgeyle, bilgiyle. Neyse artık. Yani öyle bir şey var yani. Ben masum olduğumu kanıtlamak zorundayım. Sen iddia sahibi benim suçlu olduğumu belgesiyle kanıtlayacak. Bir şey dediniz az önce, benim dikkatimi çekti. Irak üzerinden, yani bir kumpas mı var Irak üzerinden böyle giden
Tabii.
Fazla ayrıntıya girmiyor.
bir
Tabii. Ben daha gerisini konuşmam. Ben daha gerisini konuşmam.
anladım. Peki.
Peki şu an Serkan'ın durumu nasıl? Ruh hali nasıl? Sakin nasıl yani?
Gayet iyi.
Gayet iyi.
Gayet iyi. Gayet iyi. Yani çiğ süt emmedi ki karnı ağrısın Serkan'ın.
Gelişmeleri mi bekliyor şu anda?
O büyüklerinin kendisine bu itibarını iade etmesini bekliyor. Önce ben bekliyorum. Hayır, ben bekliyorum. Benim soyadımın karşılığını
Burası önemli nokta Zafer dediği.
vereceksiniz. Hakkı haklı olana, cezayı da haksız olana vereceksiniz.
Ben de ekleme yapayım. Hiç çekinmeden ekleme yapıyorum. Ben Taranoğlu ailesini tanıyorum. Babayı da tanırım yıllar önce. Babanızı Rüstem amcayı tanırım. Sizi de tanıyorum. Serkan'ı tanıyorum. Serkan mesela deprem zamanı bunu bilmezler. Ben bunu bir kere yazmıştım ama yani bakan vardı. Yüksel Yalova'ydı galiba ANAP döneminde.
Devlet Bakanı ha.
Yani onunla onun danışmanıydı hatta. Onunla irtibata geçip özel kalem müdürüydü.
Özel kalem müdürüydü.
Onunla irtibata geçip bu kente tonlarca asfalt gönderdi deprem zamanı. 17 Ağustos 99 Marmara depreminde.
Ya onları da biliyorum ben. Ben Serkan'ı severim. Ben de inanmıyorum. Yani inanmıyorum, inanmıyorum. Ha, belgesi varsa çıkarsınlar, koysunlar. Ben de görmek isterim.
Hayır, kadın televizyonda diyor ki ben kimseye para vermedim diyor ya. Ben zaten versem işçim çözülürdü diyor. Serkan'ı soruyorlar. Hayır, böyle bir şey geçmedi aramızda diyor. Bu kadar basit.
Evet, gerisini yargıya bırakalım.
Evet. Ben Sakarya'ya gelelim tekrar.
Sorduk onu da. Hatta İzmir'den birkaç kişi yaptı. Onu da sorduk. Sayın Bakanımız şey yaptı.